Yeşaya kitabı 32. Bölüm. İşte kral doğrulukla krallık yapacak, önderler adaletle yönetecek. Her biri rüzgara karşı bir sığınak, fırtınaya karşı bir barınak, çölde akarsu, çorak yerde gölge salan büyük bir kaya gibi olacak. Artık görenlerin gözleri kapanmayacak, dinleyenler kulak kesilecek. Düşüncesizin aklı bilgeye erecek, kekeme açık seçik, akıcı konuşacak. Artık budalaya soylu, alçağa da saygın denmeyecek. Çünkü budala saçmalıyor, aklı fikri hep kötülükte. İşi gücü fesat işlemek, Rab'be ilişkin yanlış sözler söylemek, açları aç bırakmak, susamışlardan suyu esirgemek. Alçağın yöntemleri kötüdür. Yoksul davasında haklı olsa da, onu yalanlarla yok etmek için kötü düzenler tasarlar. Soylu kişi ise soylu şeyler tasarlar. Yaptığı soylu işlerle ayakta kalır. Ey tasasızca yaşayan kadınlar, kalkın, sesimi işitin. Ey kaygısız kızlar, sözüme kulak verin. Bir yıl kadar sonra sarsılacaksınız. Ey kaygısız kadınlar! Çünkü bağ bozumu olmayacak, devşirecek meyve bulunmayacak. Titreyin ey tasasızca yaşayan kadınlar, sarsılın ey kaygısızlar. Giysilerinizi çıkarın, soyunup belinize çul kuşanın. Güzel tarlalar, verimli asmalar, halkımın diken ve çalı bitmiş toprakları için, neşeli kentteki mutluluk dolu evler için göğsünüzü dövün. Çünkü saray ıssız, kalabalık kent bomboş kalacak. Ofel mahallesiyle Gözcü Kulesi bir çayırlığa dönecek, yaban eşeklerinin keyifle gezindiği, sürülerin otladığı bir yer olacak. Ta ki yukarıdan üzerimize ruh dökülene dek, o zaman çöl meyve bahçesine, meyve bahçesi ormana dönecek. O zaman adalet çöle dek yayılacak, doğruluk meyve bahçesinde yurt bulacak. Doğruluğun ürünü esenlik, sonucu sürekli huzur ve güven olacaktır. Halkım esenlik dolu evlerde, güvenli ve rahat yerlerde yaşayacak. Dolu, ormanları harap etse de, kent yerle bir olsa da, sulak yerde tohum eken, sığırını, eşeğini özgürce çayıra salan sizlere ne mutlu.